Şimdi yürüyoruz. Birazcık geziyoruz. Burayı göstereyim. Evet, fotoğraf çekiliyorduk. Ben telefonumu unuttum. Koşup gidip aldım. Şimdi Godiva'ya gideceğiz ve tatlı yiyeceğiz. Şu anda nefes nefeseyim çünkü öyle bir koştum ki adam bana bakıyor. Çok dikkatsizsin böyle der gibi. Evet, şimdi otele bir geri geldik. Arkadaşımın markası var ve aşırı güzel bir elbise yapmış. Şimdi ben onu giyineceğim. Üzerimi değiştireceğim. Şöyle göstereyim. Zaten üzerimde gösterdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Markanın adını da hemen söylüyorum. Markanın adı Leyla Gülüsoy. Zaten kendi adı. Şimdi giyineceğim ve göstereceğim size. Böyle doğal dalgalı saçlar yaptım bir de. Bence çok güzel bir elbise. Öndeki dekoltesi de rahatsız edici bir dekolte ayarında değil. Onun için rahatlıkla bence eğilip kalkılabilir. Şöyle gösterelim. Evet, bu yaz leopar gerçekten çok moda ve içinde astarsız leoparlı elbise bulmak biraz imkansız olmuş. Hepsi aşırı fazla iç gösteriyor. Ondan dolayı bunda astar falan giyinmedim ve içim gözükmüyor. Çok rahat. Şimdi fotoğraf çekilmeye çıkacağız.
Evet. Evet, kameramın şarjı bitmişti. Başka bir arkadaşımla birlikte Mandalina akşam yemeği yemeye geldik. Eve gittim ve üzerimi değiştirdim tekrardan bu arada. O son fotoğraf çekimimden sonra. Burada da yeni outfitimi görebilirsiniz. Evet, şimdi biraz uzandım odada çünkü kameradan telefonuma aktarmam gereken fotoğraflarım vardı. Onların hepsini aktardım. Şimdi de hazırlanıp hemen marinadan dondurma almaya gideceğim. Çünkü canım çok dondurma çekti, vanilyalı. Dün yemiştim. Godiva'nın dondurması gerçekten bayağı iyiymiş. Ben hep Vakko kafede yiyordum. Godiva'nın vanilyalısını hiç denememiştim. Çok beğendim. Şimdi onu yemeye gideceğim. Şimdi yüzüme çok az güneş kremi süreceğim. Bunu. Önündeki allıktan süreceğim biraz da. Ve concealer süreceğim. Sonra hemen çıkacağım. Bu arada şimdi fark ettim. Bu fırçam çok kirlenmiş. Şimdi bunu temizleyeceğim. Ve size nasıl temizlediğimi göstereceğim. Çok hijyenik mi değil mi bilmiyorum ama acil durumlar için çok kurtarıcı bir şey. Şimdi bende Sephora'nın bu fırça temizleyicisi var. Böyle tuvalet kağıdına ya da peçeteye sıkıyorum bunu. Sonra fırçayı üstünde gezdiriyorum. Hemen de fırça temizleniyor. Tabii ki de bunu yapmak ne kadar hijyenik bilmiyorum. Ama ıslatmadan hemen kullanmak istiyorsanız bence çok mantıklı bir şey. Şimdi şöyle bunu aldım gibi bunu böyle serdim. Sonra bunu çalkalıyorum. Böyle buraya sıkıyorum.
Sonra bunu böyle yapıyorum. Bakın nasıl hemen temizlenmeye başladı. Ama bu bayağı biriktiği için ve ben böyle çok karıştırdığım için yok allık yok bilmem ne. Ondan dolayı çok fazla kirlenmesi çok doğal. Ve bir de biraz daha zor çıkması da doğal ama bayağı hızlı çıkıyor bu arada. Ben manikür pediküre çok giden insanlardan değilim. Kuaförde zaman geçirmeyi çok sevmiyorum. Ondan dolayı hep ojemi falan kendim sürüyorum. Tabii ayağımda pediküre ihtiyaç varsa onun için gidiyorum ama ellerimi zaten törpüyle kısaltıyorum. Benim babaannemin tırnakları çok güzeldi. Küçükken sormuştum, babaanne tırnaklarının sırrı ne falan demiştim. Çünkü babaannem modacıydı ve hep onun moda evine giderdik. Tırnaklarını böyle izlerdim onun. Sonra neyse işte babaannesinin tırnakları nasıl böyle falan dedim. O da bana şey demişti. Tırnak makası kullanmıyorum. Sadece şey kullanıyorum demişti işte. Törpü kullanıyorum demişti. Törpüden dolayı da tırnak makası kullanmadığım için buraları zarar görmüyor demişti ve daha hızlı uzuyor demişti. Direkt bir sıkıntı olduğunda törpülüyorum demişti. Onun için ben ellerimi hep törpülüyorum. Bir de benim etim çıkmıyor elimde. Şansa. Mesela şurada et çıkıyor ya, bende o çıkmıyor. Bu arada bronzerlı kısım daha hızlı temizlendi. Bakın bitti şu kadar. Yani bayağı kısa sürdü. Şurada kalan varsa diye. Şeyi çok seviyorum çünkü böyle öne doğru bir şeyi var. O görüntüsü çok güzel duruyor. AirPods ve <laughs> telefon. Çünkü müzik dinleyeceğim o sırada. Evet, hazırım. Evet. Şimdi TikTok çekiyordum. Burada outfit check yapıyordum. Çiçekler çok güzel değil mi ya? Evet, şimdi %100 olarak çıkabiliriz dondurma yemeye. Süper, çok mutluyum. Çünkü gerçekten canım öyle böyle çekmiyor. Uzun zamandır canım bu kadar tatlı hiç çekmemişti. Hep tuzlu şeyler çekiyordu. Onun için hemen yemeğe gideceğim. Bu arada ben her canım tatlı istediğinde her zaman her canımın istediği şeyi vücuduma vermiyorum. Çünkü bu çok iyi bir şey değilmiş. Ama yine de böyle arada bir fazla yemediğim bir şey olduğu için tatlı. Yani yazın bazen ipin ucunu kaçıracak gibi olabildiğim için dikkat etmeye çalışıyorum ama böyle bazen istediğimde de yapıyorum, yiyorum. Yani ondan dolayı vücudumuza hem her istediğini vermemeliyiz, hem her istediğini vermemeliyiz ama arada bir de böyle vücudumuza iyilikler yapabiliriz. Yani ben hiç tatlı yemiyorum falan böyle bir şey yok. Hiç tatlı yememek de bayağı zor bir şeydir yani. Ondan dolayı bilmiyorum.
Evet, şimdi buraya gelirken şey düşünüyordum. Yalnız zaman geçirmek, insanların kendiyle zaman geçirmesi hakkında bir şey. Ben bunu eskiden hiç yapamıyordum. Erkek arkadaşımın bana kattığı en büyük şeylerden bu diyebilirim. O böyle kendiyle zaman geçirmeyi çok seviyor. Solo date'leri falan. Kendisiyle birlikte bir şey yapmak ona huzur veriyor. Mesela o yurt dışında yaşıyor ve kendisi sürekli solo date'lere çıkıyor. Tek başına bir şeyler yapıyor. Bana da işte yap falan diyordu. Çok güzel, sana iyi gelecek. Ben hep böyle dışarıya çıkmak bir arkadaş zorunluluğu var gibiydim. Yani böyle yalnız çıktığımda sanki insanlar çok farklı. Neyse işte insanların beni ezikleyeceğini falan düşünüyordum. Yani aslında hem insanların ne dediğini takıyordum hem de dışarıda tek başıma bir şey eğlenerek yapabileceğimi, tek başıma aslında eğlenebileceğimi düşünmüyordum. Sonra şunu anladım. Hem insanların ne dediğini aslında bu kadar umursamamalıyız. Çünkü yani neden umursayalım ki? Biz o an mutluysak, o şeyi yapmak istiyorsak ve bize huzur veriyorsa bu kimseyi ilgilendirmez. İstediklerini diyebilirler. Demek onlara kalır. Ondan dolayı kendinize zaman geçirmek aslında çok güzel bir şeymiş ve eğer bunu yapmayı sevmiyorsanız ve daha önce denemediyseniz kesinlikle öneririm. Yürüyüşe çıkıp bir şeyler yapabilirsiniz ya da böyle alışverişe çıkabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yaptığınız her şey aslında tek başına da eğlenceli. Tabii ki de illaki solo date'ler falan kendiyle zaman geçirmeyi çok seven çok fazla insan vardır ama ben onlardan biri değildim. Ondan dolayı böyle bir öneride bulunmak istedim. Çünkü gerçekten insan kendisiyle baş başa kaldığında aslında çok eğleniyor. Mesela dışarı çıkıp kitap okumak falan bunlar bana çok uzak şeylerdi. Ama hayatım değişti yani son 3 yıldır bunu, son 2 yıldır aslında bunu yapıyorum. Ve çok güzel bir şeymiş kendime tek başıma bir şeyler yapabilmek, buna o an mutlu olabilmek, yani kendimi kötü hissetmemek. Aksine kendimi iyi hissediyorum. Kendime zaman harcadığım için çok güzel bir şey. Kendim için uğraşıyorum ve kendime bir şeyler yapıyorum. Aynı zamanda mentalitem de çok değişti. Tabii ki de her zaman insanlar değişiyor zaten. Sürekli değişiyor ve bayağı bir insan aslında insanların ne diyeceğine göre hayatını şekillendiriyor. Ama aslında kendi benliğimiz, kendimiz en önemli şeyiz ve içimizden ne geliyorsa bence onu yapmalıyız. Dondurmamı yemeyi unuttum. Sonra devam edeceğim. Bye bye.
Evet, şimdi gua sha yapacağım. Bu kızın bu videosu gerçekten çok iyi. Evet, yüzüme yağ olarak Alo'nun bu yağını sürüyorum vücut ve yüz için. Gua sha da bu. Evet, gua sha'dan sonra şimdi makyaj yaptım ve aynı zamanda TikTok yaptım. Evet, makyajım şu anda böyle gözüküyor. Aslında fotoğraf çekerken nasıl makyaj yapıyorum onun TikTok'unu çektim. Çünkü aslında bir tık biraz daha farklı, bazı şeyleri biraz daha farklı yapıyorum fotoğraf çekileceğim zaman. Biraz daha fazla ürün kullanıyorum. Çünkü yüzümün hem daha parlak hem daha canlı çıkmasını istiyorum. Aynı zamanda kirpiklerimin falan da daha uzun gözükmesini istediğim için örneğin 2 maskara falan sürüyorum. Ama sonuç olarak böyle oldu. Şimdi de üzerimi giyineceğim. Evet, şimdi hazırım. Yani üzerimi değiştireceğim. Bir marinaya gideceğim. Küçük bir hediye almam lazım. Sonra da hazırım. <laughs> <laughs> Evet, şimdi marinaya çıkıyorum. Evet, şimdi ay müziğin sesini açtım. Evet, şimdi almam gereken şeyi aldım ve eve gidiyorum. Yani yürüyorum şu anda. Evet, şimdi arkadaşlarımla dolaşmaya çıktık. Outfit'im. Şu anda Dior'dayız. Dior'un rooftop'undayız. Burası çok tatlı, gerçekten çok şeker bir yer.